Öncelikle doğru ve yanlış cevapların emin olduklarımızı bir işaretleyelim. Emel burada bize referans olacak çünkü Emel'in hiçbir doğru cevabı yok. Demek ki birinci soruda B şıkkı yanlış. İkinci soruda D şıkkının yanlış olduğunu biliyoruz. Buradan Ayşe'nin de ikinci soruyu yanlış cevapladığını görüyoruz. Üçüncü soruda A şıkkı yanlış. Dördüncü soruda E şıkkı yanlış ve buradan Meral'in de bu soruyu yanlış cevapladığını görebiliriz. Ve beşinci soruda da B şıkkı yanlış. Aynı şekilde Ayşe'nin de B şıkkı yanlış oluyor burada. Şimdi buradan doğru cevaplarımıza geçelim. Çünkü doğru cevaplarımızı bulma şansımız var. Ayşe 3 soruya doğru cevap vermiştir. 2 tane yanlışını da bulduk. Demek ki bu soru doğru. Meral de bu soruyu doğru yapmış. Üçüncü soru E şıkkı doğru. Meral'in yanlış yaptığını görebiliriz. Dördüncü soru A şıkkı doğru. Şimdi bakalım. Tekrar yanlışlara geri gelelim. Eğer ki üçüncü soruda E şıkkı doğruysa Meral üçüncü soruyu yanlış yapmıştır. Buradan cevaplayabiliriz. Tekrar doğru cevaplara dönüyorum. Çünkü Meral 3 soruya doğru cevap vermişti ve 2 yanlışını bulduk. Demek ki buradaki doğru cevap D. Buradaki doğru cevap da A. Şimdi buradan soruyu dönersek eğer soru Meral hangi soruları yanlış cevaplamıştır diyor. Meral'in yanlış cevapladığı cevaplar 3 ve 4. sorulardır. D şıkkı doğru cevap olmalı.